Türkiye'nin şans merkezine hoş geldiniz. Şans topu çekilişi ile karşınızdayız. Ben İnci Bakraç. Bu akşamki çekilişi canlı yayında sizlere ben aktaracağım. Bildiğiniz gibi bizler tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına göre gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimizde Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Şans topu çekilişini iki yanımda gördüğünüz bu makinelerle gerçekleştireceğiz. İlk makinemizde 34 adet top ekranlarınızda da gördüğünüz gibi şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş heyetimiz huzurunda tartılıyor ve gerekli tüm kontroller yapılıyor. Tüm bu süreç şeffaf bir şekilde gerçekleştiriliyor. Bütün çekilişlerimiz canlı olarak ve her zaman çekiliş heyetimizin huzurunda yapılıyor. Öncelikle kendilerini sizlere tanıtmak istiyorum. Siz şans yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi yetkilisi Sayın Bengisu Yurtalan, hoş geldiniz. Beşiktaş 26. Noteri imza yetkili katip Sayın Ergün Kurt, siz de hoş geldiniz efendim. Hazırlıklarımız tamamsa çekilişe başlayabilir miyiz? Hazırlıklarımız tamam, çekilişe başlayabiliriz İnci Hanım. Teşekkür ediyorum. Çekilişimize başlamadan önce şans topu çekiliş kurallarını sizlere bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Şans topu çekilişinde öncelikle ilk makinemiz sizler için 34 adet toptan 5 şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirecek. Ardından diğer makinemiz 14 adet toptan 1 şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirecek. Ve eğer siz 5 artı 1 bilirseniz büyük ikramiyenin sahibi olacaksınız. Şans topu çekilişinde 0 artı 1 bilseniz de ikramiye kazanma şansına sahipsiniz. Sıra geldi bu akşamki büyük ikramiye miktarını açıklamaya. Şans topu heyecanında bu akşamki büyük ikramiye miktarımız 6 milyon 413 bin 182 TL. Saatlerimizi kontrol edelim. Stüdyoda saatlerimiz 20.02'yi gösteriyor. Bizler Milli Piyango TV YouTube kanalından canlı yayında sizlerleyiz. Ve bu akşamki şans topu çekilişine başlıyoruz. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Herkese bol şans. Ve ilk makinemiz 5 şanslı numarayı belirlemek üzere topları karıştırmaya başladı. Bakalım ilk şanslı numara ne olacak? makinemizin belirlediği birinci şanslı numara 10. Sıra geldi ikinci şanslı numaraya bir hatırlatmada bulunalım sizler için. Tüm çekilişlerimizi milli sayfasından ve milli piyango TV YouTube kanalından canlı olarak takip edebilirsiniz. Makinemizin belirlediği ikinci şanslı numara 8. Sırada 3. şanslı numara var. Makinemizin belirlediği 3. şanslı numara 22. Sıra geldi dördüncü şanslı numaraya. Bir hatırlatmada daha bulunalım sizler için. Milli Piyango şans oyunları uygulamasını indirebilir, tüm oyunları uygulama üzerinden oynayabilir ve yine sonuçları anlık olarak takip edebilirsiniz. Makinemizin belirlediği dördüncü şanslı numara 13. Ve sıra geldi 5. şanslı numaraya bakalım. 5. şanslı numara ne olacak? Makinemizin belirlediği 5. şanslı numara 11. Evet böylelikle ilk makinemiz çekilişi tamamladı. Şimdi diğer makinemize geçiyoruz. Diğer makinemizde de 14 adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Artı bir şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirecek bu makine bizler için. Herkese yeniden bol şans. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Ve makinemiz artı bir şanslı numarayı belirlemek üzere topları karıştırmaya başladı. Bakalım artı bir şanslı numara ne olacak? Şans topu çekilişinde 0 artı 1 bilseniz de ikramiye kazanma şansına sahip olduğunuzu bir kez daha hatırlatalım. Makinemizin belirlediği artı bir şanslı numara 12. Evet böylelikle makinelerimiz şans topu çekilişini tamamladı. Ben kazanan numaraları küçükten büyüğe olacak şekilde sizler için bir kez daha tekrar etmek istiyorum. 8, 10, 11, 13 ve 22 artı bir şanslı numara 12. Çekiliş heyetimiz çekilişin kapanış işlemleri için tutanağı imzalıyorlar. Kendilerine bizlere bu çekilişte eşlik ettikleri için teşekkür ediyoruz. Bizler her çarşamba ve pazar akşamı saat 20'de Şans Topu çekilişi heyecanında sizlerle buluşmayı sürdüreceğiz. Ayrıca bu akşam saat 21.30'da Süper Loto çekilişiyle Milli Piyango TV YouTube kanalından canlı yayında sizlerle olacağız. Eğer sizler de bu heyecana stüdyoda ortak olmak isterseniz siselsans.com adresinden seyirci ol butonuna tıklayabilir ve başvurunuzu gerçekleştirebilirsiniz. Yalnızca 18 yaşını doldurmuş olmanız yeterli. Yeniden görüşünceye dek şimdilik hoşçakalın, şans sizinle olsun. Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.